Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır beklettiğim, hatta o kadar uzun zamandır bekletiyorum ki artık içinde nelerin olduğunu benim dahi unuttuğum bir kutu açılımı yapacağım size. Çok fazla biriktiler ve burada kutulardan hariç bir de son zamanlarda sürekli AVM'ye gidip geliyorum ve her gidiş gelişimde mutlaka bir D&R'a uğruyorum. D&R'dan kendim almış olduğum, tek tek almış olduğum kitaplar var. Hatta o kadar uzun zamandır bu şekilde alışveriş yapıyorum ki bu kitaplardan bir kısmını okudum bile ben. Önce kutuya geçmeden önce D&R'dan son zamanlarda almış olduğum kitapları tek tek göstermek istiyorum size. Şöyle en üstten başlayayım. Çok sevdiğim kitaplardan bir tanesine denk geldi en üstten. Metin Hoca'nın Tanrı Vermiş Pırasa Hiç Yenir Mi Yarasa'yı almıştım ben D&R'dan. Bu kitapla ilgili beklentim çok yüksekti ve gerçekten hiç yanıltmadı beni. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Tek sıkıntısı benim şansım bu şekildeydi. Genel bir hata mı vardı bilmiyorum. Bendeki basımında hata vardı. Bazı sayfalar bu şekilde boş çıkmıştı. Bir tek ona birazcık üzüldüm ama onun dışında kitap çok güzeldi. Bir sonraki kitabım The Book of M. Bu kitabı da çok beğendim ben. Bu da okuduklarımdan bir tanesi. Dayanamadım aldıktan sonra çünkü bunu çok uzun zamandır Instagram'da, özellikle diğer Bookstagram'larda çok fazla görüyordum ve okumayı çok istiyordum. O yüzden bunu da hemen alır almaz okudum. Genç Werther'in Acılarını aldım. Bu Koridor Yayınları'nın bu kumaş kaplı kitapları benim çok hoşuma gidiyor. Yani çok güzel duruyorlar bence. O yüzden ben bunlardan mümkün olduğunca denk geldikçe almaya çalışıyorum. Bu Genç Werther'in Acılarını ben aslında lisedeyken okumuştum ama bu basımını görünce tekrar almak istedim ve bir kere daha okudum. Virginia Woolf Kendine Ait Bir Oda. Yani Virginia Woolf'a zaten bayılıyorum ama Kendine Ait Bir Odayı herkesin okuması lazım. Her kadının okuması lazım demiyorum, herkesin okuması lazım. Çünkü feminizmle alakalı herkesin bilmesi gereken en önemli nokta bence feminizm kadın üstünlüğünü savunmaz. Feminizm kadın erkek eşitliğini savunur. Bunun için de her iki cinsiyetin de neyden bahsettiğini, ne söylemek istediğini anlaması gerekir. O yüzden bu kitabı mutlaka herkesin okuması lazım bence. Bugün kalan hayatımın ilk günü. Şu anda bu kitabı okuyorum ben ve gerçekten muhteşem bir kitap. Dün başladım okumaya. Şu an 112. sayfada falanım sanırım. 114. sayfadaymışım ve eminim bir aksilik çıkmazsa, acil bir işim olmazsa falan yarına bitecek bu kitap. Çok güzel bir kitap gerçekten.
Geçen bunları D&R'da görünce kaçırmak istemedim. The 100 serisi. Ben bunun dizisini izledim. Şu anda sanırım 4. sezondayım. Bitirmedim daha ama 4. sezona kadar geldim. The 100 serisini ben seviyorum. Şu anda D&R'da sadece en son final yoktu. 4. kitabı yoktu. Diğer 3 taneyi aldım. 4. kitabını da büyük ihtimalle internetten sipariş vereceğim. Jane Eyre. Bu kitabı okumayı çok istiyorum. Yani bir sonraki göstereceğim kitapta da evet orada kalmış. Biz İyiyiz de bu arada D&R'dan almıştım. Onu da en son göstereyim. Biz İyiyiz'de de Jane Eyre çok fazla geçiyordu. Ve benim çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Kadın karakterlerin önde olduğu, güçlü olduğu kitapları okumayı çok seviyorum ben ve bunun da onlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle bu kitaptan sonra, bugün geri kalan hayatımın ilk gününden sonra buna başlayacağım diye düşünüyorum. Son kelimeyi ben çok heyecanlanarak almıştım. Ama benim küçük bir dikkatsizliğime geldi. Son Kelime serinin ikinci kitabı. İlk kitap Liste ve Liste D&R'da yoktu. O yüzden şimdi internetten vereceğim onun siparişini. O arada bu kitap maalesef bekleyecek birazcık. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Üç Başlı Kerberos. Bunu geçen gün D&R'da gördüm. Arkasını okuyunca hoşuma gitti. Biraz mitolojik olayları seviyorum ben. O yüzden hoşuma gitti ve bir de D&R'da ikinci kitabı %50 indirimi kampanyası var bu arada. Orada görünce kaçırmak istemedim. Merak ettim ve aldım tamamen. Yoksa hiçbir fikrim yok. Bir de Kasım ayında okuduğum zaten ilk kitap. O yüzden böyle ayrı koymuştum. Biz İyiyiz. Bu da güzel bir kitaptı. Çok harika bir kitap değildi. Birazcık daha gençlik kitabıydı. Ama güzel bir kitaptı. Ben beğendim. D&R'dan aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi gelelim en sevdiğim kısma, kargo açılımına. Kargoların iki tanesini Trendyol'dan sipariş verdim ben. Bir tanesini de kitap yurdundan söyledim. Şimdi ilk Trendyol'dan söylediğimi, bu arada inanılmaz hızlı geldi Trendyol'dan söylediklerim. Ben bunun siparişini daha dün değil, dünden önceki gün verdim. 2 gün içerisinde geldi bana. O yüzden ayrıca bir mutluyum. Hemen bu kargo gelmişken şu diğerlerini de yaklaşık 1-1,5 aydır bekletiyorum. Hemen dedim hepsini açayım. Yoksa kalacaklar elimde.
Bir de açabilsem. Aa, çok tatlısınız. Evet, atabilirim bence onu. Bu baloncuklu şeylere sarmaları çok hoşuma gidiyor. Hiçbir zarar görmüyor o zaman kargolar. Hatta ben bile açamıyorum. O kadar hiçbir şey olmuyor kargolara. Ya çok şekersiniz. Çok tatlı bir tane not defteri de göndermişler. Teşekkürler bu arada. Hemen bunu böyle ayrıca koyuyorum. Cadı Avcısı'nın serisini aldım ben. 3 ciltlik bir seri. Üçünü ben 55 liraya aldım ama <laughs> ben aldıktan bir 5 dakika sonra 52 liraya falan düştü. 3 ciltlik ve ciltli olduğu için daha çok seviyorum. Ben ciltli kitapları çok seviyorum. O yüzden bence 52 liraya 3 tane kitap gayet uygundu. Çok da güzel olduklarını düşünüyorum. Bu seriye de başlamayı düşünüyorum bu ay içerisinde. İnşallah başlayabilirim. Ama bundan önce aklımda bir seri var. Az sonra İnşallah beklediğim gibi gelmişse ona başlamayı çok istiyorum. Az sonra size onu göstereceğim. Ama ondan önce kitap yurdundan aldıklarım. Ya bir şey diyeceğim. Bu kitap yurdundan aldığım kitap geleli o kadar uzun zaman oldu ki cidden içinde ne var ben unuttum. Şu an hiçbir fikrim yok. Beraber açıp göreceğiz. Ne zaman gelmiş merak ettim. Bulamadım ne zaman geldiğini. Gözlüklerimi takmadım, göremiyorum şu anda. Evet, bayağı bir şeyler var gibi burada. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı bir şey söylemişim ben burada galiba. Şimdi bunları yıkmadan... Evet. Hemen ilk elime gelen ve en çok okumayı istediğim, hatta bu kargoyu açmam için tek başına sebep olacak kitaptan başlıyorum. Yeşil'in Kızı Anne. Yeşil'in Kızı Anne'in Ephesus Yayınları'nın ciltleri çok hoşuma gidiyor aslında ama ben ilk kitabını Koridor'dan almıştım. O yüzden ikinciyi de Koridor'dan aldım ama büyük ihtimalle Ephesus Yayınları'ndan da 1, 2, 3, 4'üncüsü çıktı onun şu anda. Ondan da almayı düşünüyorum. Çünkü onun gerçekten ciltleri çok güzel. O yüzden onu da alacağım büyük ihtimalle. Sonra İş Bankası Modern Klasikler serisinden aldığım bir sürü kitap var yine. Oscar Wilde'ın Mutlu Prens.
Gerçekten unutmuşum. Şimdi ben de bakıyorum neler aldım diye. Ali Bey, Seyahat Journalı. Ki bu kitabı hiç hatırlamıyorum mesela. Jack London, Ateş Yakmak. Jack London'ın bu sene o kadar çok kitabını okudum ki. Louis Andrés Salom, Arayışlar. Mihail Bulgakov, Ölümcül Yumurtalar. Bu arada Mihail Bulgakov'un da galiba 3. kitabını okuyacağım. Evet, Usta ve Margarita ile Köpek Kalbini okumuştum daha önce. Şimdi bu 3. kitabı olacak. Bu kitabı çok merak ediyorum. Bu kitabı okuyan herkes çok övdü. Muallim Naci Ömer'in Çocukluğu. Ve Yaşar Kemal, Yılanı Öldürseler. Yine Mihail Bulgakov, Genç Bir Doktorun Anıları. Fatma Aliye, Levhayi Hayat. Biraz hızlı geçiyorum bunları ama çok fazla kitap olduğu için gösterip geçmek istiyorum. Kitaplarla alakalı bilgi vermek istemiyorum açıkçası. Anton Çehov, Bozkır Bir Yolculuk Hikayesi. Lou Andreas Salom, Feniçka. Bu kitabı bir arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Bu kitaptan beklentim çok yüksek. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten. Ben aslında Ben Earl ve Ölen Kız'ı alacaktım ilk önce. Sonra bunun iki kitaplık serisinin olduğunu gördüm ve daha mantıklı geldi. Diğeri de Gıcıklar diye bir kitap. Hiçbir fikrim yok Gıcıklara dair. Ben Earl ve Ölen Kız'ın da filmini izlemiştim. Filmi çok tatlıydı. Çok tatlı bir gençlik filmiydi. Kitabını görünce almak istedim. Bir de böyle ikili kutu set halinde görünce kaçırmak istemedim. Bence böyle çok güzel duruyor çünkü. Ve son kargom. Bu arada bunlar da kitap yurdundan aldıklarımda bu şekildeydi. Son kargomda. Allah'ım. Bunda da bir tane daha çok güzel bir not defteri var. Bu diğer kargodan da çıkmıştı. Trendyol gönderdiği kitapları sanırım hepsine koyuyor bunları ve çok tatlı bunlar. Teşekkür ederim. J.R. Tolkien ayraçları var. Şunun içerisinde de var. Çıkartmadım ben ama burada da var. Bunlar için de teşekkür ederim ve sonunda bu seriye başlamayı gerçekten çok istiyorum. Kasım ayında muhtemelen en kötü ihtimal Aralık ayında bu seriyi okuyup arda arda bitirmeyi çok istiyorum.
Elsa Cole Hava Uyanıyor serisi. Çok heyecanlıyım bu seri için. Bir an önce başlamak istiyorum. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmaz çünkü beklentim gerçekten çok yüksek. Sizin bu kitaplar içerisinde okuduklarınız var mı? Beğendikleriniz var mı? Ya da bunlara benzer tavsiye edebileceğiniz, bak bunu sevdiysen bunu da okuyabilirsin diyeceğiniz kitaplar varsa aşağıda bana yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum. Benim son 1-1,5 aydır yaptığım kitap alışverişim bu şekildeydi. Sanırım bununla beraber 2020'yi kapatacağım gibi görünüyor. Çünkü 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 30, 35 tane kitap var burada. Bunların 5-6 tanesini okudum ben ama geri kalan 30 kitabı sanırım aralığın sonuna kadar ancak bitiririm. O yüzden bu sene başka kitap almayabilirim. Tabii dayanabilirsem inşallah. Hiç sanmıyorum ama neyse. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Bununla alakalı görüşlerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız da daha çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.